Implement site reporting. Implement site reporting.
This is clear. Stand by for site reporting. Have you received an L M P I?
Tatbikatta bu savunma sistemi Kuzey Kore'den geldiği varsayılan bir füzeye karşı bir uyduya yerleştirilen radar üzerinden harekete geçiriliyor. Alaska'daki Clear Uzay Kuvvetleri üssünde görevli bu ekip, tehlikeyi yerdeki radarlarla da doğrulamaya çalışıyor.
System stable.
Copy and concur. This is clear. Site report is valid. Number of objects is one.
Amerika'nın sesine özel erişim verilen tatbikatta Kuzey Kore'den gelebilecek olası bir füze saldırısının tespiti yapılıyor.
We like to say
Bu üste üç yüz milyonu koruyan üç yüz kişiyiz.
Şu anda yaşanan tatbikat olsa da üstekiler bu olayları gerçekten sıkça yaşayabiliyor. Binbaşı Dave Kim, Kuzey Kore'nin bu yıl bir kıtalar arası füze de dahil on altı füze denemesi yaptığını hatırlatıyor.
We're watching them twenty-four seven. We see what they
Onları yedi gün yirmi dört saat izliyoruz. Ne yaptıklarını görüyoruz. Bu işte hataya kesinlikle yer yok.
Kıtalar arası füzelerin en büyük tehlikesi yörüngede ayrışabilen çoklu başlıklara sahip olması. Uzay Kuvvetleri üssünün yer radarları beş bin kilometre mesafeden uzaydan gelen nesneleri tespit edebiliyor. Görüntü net değil. Bu da yaklaşan bir savaş başlığını tespit etmeyi zorlaştırıyor. Bu izleme istasyonu için bir buçuk milyar dolara mal olan uzun menzilli bir radar geliştirildi. Radar belirsiz nesneleri ayırt edebiliyor. Amerika'nın sesinin görmesine izin verilen radar, yetkililerin açıklamasına göre dünyadaki en gelişmiş panellere sahip.
L R D R is.
Bu radar düşman tehdit sahasını tarıyor ve vurmak istediğimiz savaş başlığının hangi nesne olduğunu ayrıştırıp tespit edebiliyor. Bunu daha yüksek çözünürlüklü televizyon izlemeye benzetebilirsiniz.
Elbette yalnızca tespit etmek füzeyi durdurmuyor.
we have to do a, a hit.
Attığımızda hedefi vurmamız gerekiyor. Bunu yapabiliriz.
Yarbay Chris Stutz, Alaska'da bulunan Fort Greely'deki Füze Savunma Birliği'ne komuta ediyor. Birliğin görevi kıtalar arası füzelere karşı kullanılmak üzere yer altında tutulan füze savar sistemlerini korumak.
We'll see that incoming threat, and if we are.
Gelen tehdidi tespit ettikten sonra devreye girmeye yetkimiz varsa silah sistemimiz bir görev planı gönderir. Gelen tehdide karşı gerekli sayıda füze hazırlanır, bu kapaklar açılır ve füzeler fırlatılır.
Kuzey Kore'den tehditlerin gelmeye devam ettiği bir ortamda Alaska'nın vahşi doğasında kurulu olan bu üsler Amerika'nın ileri savunma hattı olarak hizmet veriyor.